Merhaba, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün çamurlu yağmur diyelim. Çünkü normal yağmura da benzemiyor. Haberlerde gördüğüm kadarıyla İstanbul'da da çamur yağmış. Yani şimdi bizim sitemiz her taraf çamur oldu. Ben de gittim bu yağmurun altında üç tane balkon yıkadım. Neden mi yıkadım? Çünkü e, bu sonuçta bu çamur gidecek yağmurdan. Ama en azından misafirlerimiz arasa en azından evlerimiz hazır olacak. E, hazır olsun diye en azından hazırladım. Şimdi gidip ben size evleri göstereceğim. Şu dairemde misafir var şu anda. Onlar gezmeye gittiler sanırım. Kahvaltıya gitmişler diye düşünüyorum ben. Ee, ben gittim balkonlarını yıkadım. Geldikleri zaman sürpriz olsun diye. Bu daire, şu iki dairede de misafirler var. Gittim balkonlarında yıkadım. Ee, yani uyandıkları zaman ya da e, dışarıdan geldikleri zaman görecekler ki aa, yani sürpriz. Mesela bakın şu daireler mesela kimse yok. E, çamurlu. Benim değil yani, benim olsa ben yine de yıkarım. Şimdi şu daire mesela boş ama balkonunu görüyorsunuz. Her tarafını yıkadım. Neden? Yani kendi evlerimi her zaman temiz görmek istediğim için. Görüyorsunuz bakın kimse olmasa da temizliğini yaptım. Şimdi ben size bu daireyi göstereceğim. Bu daire bizim çok pahalı daire değil. Neden? Ee, manzarası güzel. Ee, havuza bakıyor. Ee, ama e, içine biz ne yaptık? Ee, daha basit bir şey şekilde eşya koyduk. Yani çok lüks yapmadık. Yani ne kadar e, maliyeti düşürürsek biz de tabii ki fiyatları ona göre düşürebiliyoruz. Şimdi gidip daireyi gezdireceğim ben size. Bakın tekrar sitemizi göstereyim e, bilmeyenler için. Çok güzel bir sitemiz var. Görüyorsunuz altı tane bloktan oluşuyor. Görüyorsunuz bütün balkonlara e, yani çamur bayağı e, mahvetmiş. Her taraf çamur olmuş. Bütün balkonlar çamur olmuş. Yani biz bunu şimdi ne yapacağız? Yıkayacağız. Yapacak bir şey yok. Havada biraz serinledi bugün. Dairemize geldik. E, bu dairemiz benim için güzel. Yani tertemiz. Bakın temizliği yapıldı. Geçen videolarda göstermiştim. E, temizlikçi bayan, yani bizimle çalışan bayan buradaydı. Temizlik yapıyordu. E, daireyi komple temizledi. Çok güzel. Yani bu dairede büyük koltuklar yoktur. E, görüyorsunuz yani üç kişilik bir tane e, çekyatımız var. Yani burada bir büyük e, yatabilir. İki çocuk da yatabilir. E, görüyorsunuz pencerelerimiz, panjurlarımız zaten elektriklidir. Görüyorsunuz. Klimalarımız odada. Evet, mutfağımız, banyomuz, duşumuz aynı şekilde. Dairelerimiz aynı. E, bunda da çamaşır makinesi var. Yani saç kurutma makinesi, ütü.
Odamız da güzel. Şu şekil göstereceğim. Görüyorsunuz. İki kişilik yatağımız var. Bir tane makyaj setimiz var. Görüyorsunuz. Klimalar zaten burada da aynı. Bütün nevresimler, havlularımız var. Bunda da yani ucuz dairelerimiz de olsa hepsi var. Evet, görüyorsunuz. Ev tertemiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Kalın perdelerimiz var. Kalın perdelerimizi, perdelerimizi yeni taktık. O yüzden kusura bakmayın, daha ütüsü yok. Ee, yeni taktık. O kendisi şey yapar, düzelir. Mikrodalga, fırın. Yani bu dairede yani her şeyimiz var. Yani ucuz da olsa hani dediğimiz gibi çatal, kaşık, yani e, gereken şeylerimiz var. <coughs> Tencerelerimiz var. Kalan tenceremiz burada var. Görüyorsunuz. Tabak, kaşık, bardaklarımız. Sıcak suyumuz zaten yirmi dört saat akıyor. Çaydanlığımız var. E, cezvemiz de var. Yani bence e, e, yani herkes e, sanırım yani bir e, güzel bir tatil yapabilecek şekilde bir eksiğimiz yok. Kesinlikle sigara içmiyoruz. Sigara içmek yasak. Gerçekten biz bunu e, asla e, kabul etmiyoruz. Yani içmek isteyenler, sigara içen olabilir, içiyor olursunuz, sıkıntı yok. Balkonumuz var. Bakınız, göstereceğim. Biraz önce balkonu yıkadım. Manzaramız da çok güzel. Şimdi ya, e, yaş olduğu için çıkmayacağım. E, çünkü e, yerler yaş, yeni yıkadım. Ama bu komple havuza bakıyor. Görüyorsunuz. Sinekliğimiz var. Yani yazın sinekler oluyor. Yani o yüzden sinekliğimizi açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Küçük bir sehpamız var. Ama ayrıca bazen misafirler geliyorlar. Masa istiyorlar. Yağmur yağabilir mesela. Atıyorum yağmur yağdığı zaman dışarıda çok güzel bir masamız var. Ee, kullanamazsak en azından içeride bir küçük bir masa koyduk. O, normalde bu da balkon masası ama en azından kullanabilirsiniz içeride. Elektrik süpürgemiz burada var. İnternetimiz var. Hiç sıkıntı yok. İnternetimiz zaten otuz beş hızında, yani yirmi dört de değil, otuz beş yaptım. Yani hiçbir sıkıntı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Şimdi ben başka daireye geçeceğim. O daireye çekeceğim.
Merhaba. Şimdi ben size en çok sevdiğim e, evlerden bir tanesini göstereceğim. E, neden e, bu evi çok seviyorum? Çünkü bu evle, bu evimiz e, diğer evlerimizden daha küçük. Yani e, dört beş metrekare daha küçük ama çok şirin. Mesela e, üç kişilik veyahut da iki kişilik bir e, aile için çok güzel. Yani mutfağımız daha büyük. Bu dairede mutfağımız daha büyük. Görüyorsunuz mesela diğer dairelerde dolaplar ikiliydi ya da tekli, burada üçlü. Yani mutfağımız daha büyük olduğu için e, tabii konsept aynı. Mikrodalga, fırın, e, bulaşık makinesi, buzdolabı, sigara içme yasak. Tekrar gösteriyorum. Kesinlikle sigara içmek yok. E, bir tane damacana koyuyoruz. Ha, misafirlerimiz bittiği zaman telefon açıp alabiliyorlar. Kanapemiz var. Çok kaliteli kanapemiz var burada. E, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok çok kaliteli, konforu çok güzel açılıyor. Yani bir büyük kişi rahatlıkla yatabiliyor. Yani o kadar çok kaliteli bir koltuk olduğu için gerçekten çok güzel. E, ne diyecektim ben? E, görüyorsunuz. Duşumuz, camlarımız falan her şeyimiz çok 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 güzel. Çamaşır makinesini göstermiyorum çünkü artık onu biliyorsunuz. Odamız çok güzel. Ortopedik yatağımız iki kişilik. Ee, burada bir tane aynalı dresuarımız var. Pufumuz da var. Ee, konsept aynı görüyorsunuz. İşte elektrik süpürgesi zaten hepsinde de var. Bakınız ne kadar çok güzel nevresimler, havlular, şeyler, her şey var. Bir de bu evin özelliği şu. Yani bu daireyi alan kişi e, çok mutlu olacak. Neden? Çünkü bu daire daha hiç kimseye kiralanmadı. Anlatabiliyor muyum? Yani bu dairede kimse kalmadı. Yani bugün e, yirmi iki Mart pardon. Evet yirmi iki Mart sanırım. Yanlış olmazsa yani kusura bakma yirmi üç Mart pardon. E, yani yirmi üç Mart ve daha burada kimse kalmadı. E, inanın ki çok çok güzel e, dairemiz. E, arka tarafa bakıyor. Ha, neden bu dairemizi çok seviyorlar? Çünkü bu dairemiz e, havuza bakmıyor. Mesela sakinlik isteyenler oluyor. Bazen yaşlı e, misafirlerimiz olabilir. Veyahut da e, ses istemiyorlar. Çocuk sesi olsun, havuz sesi olsun. Yani biz bir köşede rahat rahat oturmak istiyoruz e, dedikleri zaman bu daireyi tercih edecekler. Çünkü bizim arka tarafa bakan dairelerimiz her zaman e, hiçbir zaman boş kalmıyor. Şu an dahil, e, şu andaki misafirlerim dahil hepsi de arkaya bakan misafirim. Havuza bakan sadece iki tane misafirim var şu anda. Birisini gördünüz Polonya'dan, birisi Rusya'dan, birisi de Türkiye'den, pardon üç tane.
Şu şekil karşı akşam otellere bakıyor. Ee, bütün e, akşam e, oteller ışıklarını yaktığı zaman manzaramız çok güzel. Şimdi ben balkona çıkmak istemiyorum çünkü yaş olduğu için görüyorsunuz. Biraz önce çamurları temizledim. Pırıl pırıl dairemiz. Ee, sağ tarafa baktığımız zaman e, Imperial, e, Delfin Imperial Otel'in e, karşısındayız. Zaten şu karşıdaki otelin blokların arasından baktığı zaman e, şey görebiliyorsunuz. E, Delfin Palace kırmızı görüyorsunuz, aradan görünüyor. Karşıda da otobüsler. İşte turistleri getiriyor, götürüyor falan. İşte burası da park. Yani otopark pardon. Ee, bugün maalesef hava çok güzel değil. Yağışlı. Haftaya e, Sibirya soğuğu geliyormuş yani İstanbul'a, Ankara'ya. Ankara'ya kar yağdığı zaman burada da hissediyorsunuz. Ama gündüzleri e, tişörtle e, kesinlikle çıkıp dışarıda e, oturabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok zaten. Görüyorsunuz. Buzdolabımızı da göstereyim. Daha hiç kullanılmadı. Yani ilk siz kullanacaksınız. E, bu dairenin fiyatını e, öğrenmek istiyorsanız tekrar ben size numaramı vereceğim. E, sıfır beş yüz beş yüz kırk sekiz kırk doksan iki sıfır beş yüz beş yüz kırk sekiz kırk doksan iki. Fransa'dan veya da yurt dışından aradığınız zaman biliyorsunuz artı doksan yapıyorsunuz. E, sıfırı e, koymadan e, artı doksan beş yüz beş sıfır pardon <laughs> artı doksan beş yüz beş yüz kırk sekiz kırk doksan iki aradığınız zaman bize her zaman ulaşabilirsiniz. Hiç sakıncası yok. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Teşekkür ederiz.